Merhaba, bugünlerde hiç kimse evden dışarı çıkmadığı için ve ev içerisinde eğitimde iyice güzelce değerlendirmemiz için sizlere yardımcı olacağım. Özellikle özel eğitime muhtaç çocuklara yönelik videolar hazırlayıp sizlere atacağım. Bugünkü etkinliğimiz evde basit bulabileceğimiz, kaşıklarla oynayabileceğimiz güzel bir etkinlik. Hem eşleme hem de bu süreç içerisinde düşünme becerilerini geliştirmeye yönelik. Evde bulunan yemek kaşıklarımızdan tatlı kaşığı ve çay kaşığımızı alıp karıştırabiliriz. Daha sonra boylarına göre sıraya koyuyoruz. Türlerine ve cinslerine göre sıraya koyuyoruz. Çocuğumuzla beraber bunları eşleme çalışıyoruz. Her yaş grubuyla çalışabiliriz. Önemli olan bunu amacına uygun yapmak ve etkili bir şekilde yapmak. Çocuğun önüne materyalleri dizebiliriz. Oradan alıp kendisi aynı şekilde eşlemeyi yapabilir. Eşlemeyi yaptıktan sonra pekiştirmeyi unutmayalım. Mutlaka pekiştirmemizi yapalım. Onun dışında eğer çocuğumuz bu karmaşadan rahatsız oluyorsa veya onları eline toplamak istiyorsa, dağıtmak istiyorsa biz karşısına oturup tek tek de verebiliriz. Hem dikkat dağınıklığının öne geçmek için tek tek vererek çocuğumuzun nesneleri eşlemesini sağlayabiliriz. Burada sayılar da önemli. Çocuğunuzun dikkat düzeyine göre ben her kaşıktan 5'er tane koydum. Ama siz çocuğunuzun dikkat düzeyine göre bunu 3, 2 ya da daha fazlaya çıkartabilirsiniz. Çünkü çok fazla uygulamada çocukların sıkılmasına, erken zamanda bunu bırakmasına neden olabilir. Siz çocuğunuzun seviyesine göre bunu ayarlayabilirsiniz.